Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Üsame radıyallahu teala anh, ma terektu ba'di fitneten azarra ala'l-ricali minen nisa. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Üsame radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif, Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. Ma terektu, ben bırakmadım, ba'di, benden sonra, fitneten, fitne olarak, azarra, daha zararlı, ala ricali, erkekler üzerine, minen nisa, kadınlardan, yani erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne benden sonra ben bırakmadım buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tabi arkadaşlar, kadınların fitne olması hariçte görülen hadiselerden, görülen şeylerdendir. Hayatta yaşadığımız, gördüğümüz, duyduğumuz her şey buna şahittir. Ama bunun bir e, umumi manada olmadığı da kesindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınların umumi manada bir fitne olduğunu ifade etmiyor. Ama <clears throat> insanlar üzerine, erkekler üzerine bir fitne olacaksa bunların en zararlı olanının da kadınlar olduğunu da görmekteyiz arkadaşlar. E, tabii kadının e, fitne olanı e, olduğu gibi saliha olanı, e, takva sahibi olanı, e, zakirinden olanı, şakirinden olanı elbette yok mu? Elbette var. E, infak edici olanı, e, ilim sahibi, alime olanı elbette var. E, insanların hayrını isteyen, e, dua eden olan elbette var arkadaşlar. Bu inkar edilemez. E, böyle bir şey söylense yanlış söylenmiş olur. Ama e, kadınların fitne e, olması da, erkekler üzerine fitne olması da aşikar. E, hayatta bunları yaşıyoruz maalesef. E, eğer o kadın kendi zevcesi ise e, adamı en çok fitneye düşüren e, şey, e, olaylar e, kadından mütevellit olabiliyor. Kadın bu fitneleri e, o erkeğin başına getirebiliyor. E, işte kadın kaynana istemez, kayınvalide, kayınpeder istemez, ne bileyim görümce istemez. Ondan sonra e, işte e, bir yeni e, eşya çıktı, hemen onu ister. E, nasıl olursa olsun onu bana al der. E, ondan sonra e, çok zamanlar istedikleri yerine getirilmiş olsa bile bir zaman e, istediği yerine getirilmeyecek olsa hemen kavga çıkarır. E, yirmi beş otuz sene önce olmuş olan hadiseyi yirmi beş otuz sene sonra yeniden tekrar eder. Ama erkek öyle değildir arkadaşlar. Bu bir kesin. Erkek sabah yediğini unutur, sabah söylediğini unutur. Ama kadın maalesef otuz sene önce adam ona, kocası ona bir şey yapmış ise onu hemen temcit pilavı gibi hemen pişirir pişirir adamın önüne e, sürer. E, bu böyledir arkadaşlar. Ve o e, adamı E, rüşvete, ondan sonra faize, haksız kazanca, çalmaya, çırpmaya sevk edecek e, isteklerde bulunur. Yani illa şöyle git çal çırp demez ama e, bitmez tükenmez istekleri e, adamı maalesef e, bazen işte faize bulaşmasına, rüşvet almasına, kamunun hakkına girmesine, çalıp çırpmasına sevk edebilmekte arkadaşlar. Bunlar yaşanan şeyler, görülen şeyler. Bu ailesi olduğu zaman bu böyle. Peki ailesi olmadığı zaman, o kadın ailesi olmadığı zaman kadının erkek üzerine olan fitnesi nasıl? Ee, onu zinaya düşürebilir, düşürüyor. Ee, ondan sonra fuhşa e, sevk edebiliyor. Veyahut da o kadın vasıtasıyla birileri e, adamı e, işte şantaj, işte tehdit e, ile bazı kötülükleri, gayrimeşru olan işleri yapmasına mecbur bırakabiliyor. E, kadınlar e, aile ocaklarını, e, yani erkeklerin ailelerini, ocaklarını yıkabiliyor. E, değil mi? Yani e, veyahut da işte ne bileyim e, en ufak bir e, başka bir kadına eğer bir e, yani bir e, ona karşı bir kini, nefreti, bir şeyi var ise e, kocasına e, bir takım fotoğraf çekile, çekilerek, ondan sonra veyahut da onu bir tonkaya düşürerek, işte ne bileyim bir takım videolar aldırarak, alarak e, bu şekilde evini ocağını yıkabiliyor. E, veyahut da iftira atarak evini ocağını yıkabiliyor. E, gördük, duyduk, duyuyoruz. E, kadın doktor olan adama e, işte terastan beri bağırıyor, işte bana taciz ediyor gibi. E, halbuki kayıtlarda böyle bir şey olmadığı kesinleşmiş. Beraberce aşağı iniyorlar. E, işte beni vurdu, dövdü, işte taciz etti, şöyle yaptı, böyle yaptı diye iftira ediyor. Adamın da yüzünün gözünün e, yaralanmasına sebebiyet verebiliyor. İnsanların onu e, linç etmesine sebebiyet verebiliyor. E, ne işler oluyor, ne işler oluyor. Veyahut da otobüste e, dolmuşta bana taciz etti diye iftira edebiliyor. Sonradan kayıtlardan anlaşılıyor ki e, böyle bir şey olmadığı kesinleşmiş oluyor. E, bu insanın haysiyeti, e, namusu, şerefi beş paralık olabiliyor. İnsanların nezdine çıkamayacak, insanın yüzüne bakamayacak hale gelebiliyor arkadaşlar. Hep bu olaylar yaşanıyor. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle olaylara sebebiyet veren kişilerin kadınlar olduğunu işte bu hadis-i şerifte de beyan ediyor. Dolayısıyla bu hadis-i şerifi feministler itiraz edecek, işte kadınlar itiraz edecek, bir takım e, kadınlara hak vereceğim diyerek Allah'ın ve Resulünün söylediklerini hiçe sayan adamlar itiraz edecek diye biz okumamazlık yapamayız. Biz görmemezlikten gelemeyiz. Bu hadis-i şerifi atlaya, atlayalım. E, dersimizin hadis-i şerifi ama e, bu hadis-i şerifi atlayalım diyemeyiz arkadaşlar. Bunu okuyacağız. E, bu Resulullah'ın beyanı. Uritun nâre fe izen ekseru ehlihen nisa yekfurne. Qîle yekfurne billah, kâle yekfurne aşire ve yekfurne ihsane. Lev ahsente ila ihdâhunne dehre sümme ra'at minke şey'in kâlet mâ ra'aytu minke hayren kattu. E, insanların çoğunun, e, cehennemlikli olan insanların çoğunun kadınlar olduğunu e, ben gördüm diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulullah ne yaptılar? Allah'ı mı inkar ettiler? Hayır. Kocalarından nankörlük ettiler. E, onlara kocaları e, uzun zaman iyilik etmiş olsa bile e, bir kere iyilik etmemiş olsa e, şu ana kadar şu ana kadar hiç senden bir hayır görmedim derler. E, şu ana kadar senden hiç hayır görmedim derler. Ve bu şekilde ihsana, iyiliğe nankörlük ederler. Onun içinde cehennemlik olanların kadınların olduğunu, en çok kadınların olduğunu bana gösterdiler diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar az, az önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar, bunlardan istisna olan kadınlar var. Saliha olan kadınlar var. Kocasını hayra davet eden, kocasının e, ne bileyim e, sohbete, ilme, camiye, cemaate, ondan sonra zikre, e, insanlara e, ne bileyim hayırda yarışmaya, infak etmeye sevk eden kadınlar var. Bunlar istisna arkadaşlar. Bunlar e, başımızın tacı, e, anne olan e, anneler, e, altlarında, e, ayaklarının altında cennet olan kadınlar, e, bunlar e, başımızın tacı insanlar. O ayrı. Ama öte yandan az önce anlattığımız fitnekar kadına, erkeğe fitne olan, kadına şey erkeğe zararlı olan e, ve e, bütün savaşların çıkmasına bile sebebiyet verebilecek olan, kavgaların çıkmasına sebebiyet verebilen, e, okuldaki çocukların kav- kavgalarını görmüyor muyuz, duymuyor muyuz? Niçin kavga ettiler? Kız sebebiyle, kadın sebebiyle. E, sokaktaki iş yerlerindeki kavgaları ne? Hep kadın sebebiyle. Maalesef kadınlar fitne olabiliyor. E, araya fitne sokabiliyor ve hatta bir başkaları o kadınları kullanarak e, fitne e, ortaya ihdas edebiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem çok doğru bir söz buyurdular. Zaten Resulullah doğru olmayan söz söylemez. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O e, kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Rabbimizin kendisine vahyettiği şeyleri anlatır. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, gelecekte olan işlerin e, Yani birçoğu, birçoğu hepsi belki diyemeyiz. Rabbimizin bildirmediği bir şeyler olabilir ama birçoğu Resulullah'a beyan edildi. Olacak olan hadiseleri, kıyamete kadar olacak olan hadiseler Resulullah'a birçoğu beyan edildi. Resulullah biliyor ve onu haber veriyor. Ey ümmetim, siz bu konuda gözünüz açık olsun. Bu konuda ey kadın ümmetim, siz sakın ha erkeklere fitne olmayın. Ey erkek ümmetim, siz de kadınların fitnesine asla düşmeyin. Birbirinizi idare edin. Birbirinize karşı iyilik, iyiliklere namzet olun, iyiliklere sebep olun. Kötülüklerde birbirinize sebep olmayın. Cehennemi kazanacak işlerde birbirinize yardımcı olmayın. Cenneti kazanacak işlerde birbirinize yardımcı olun. Tabi bu erkek kadın aile olduğu zaman böyle veyahut da akraba olduğu zaman da işte karışıp görüşmemek kaydıyla e, tabi birbirini nasıl sevk edebiliyorsa kocaları vasıtasıyla e, ne bileyim iyiliklere sevk edebilirler. Ama kendileri bir, bir yabancı erkekle konuşacak da onu iyiliğe sevk edecek manasında söylemediğim anlaşılmıştır zaten. Dolayısıyla arkadaşlar bu kesindir. Kadınların erkeklere karşı olan fitnesi kesindir. İnkar edilebilecek bir şey değildir. Öyleyse madem bu böyledir, öyleyse tedbir almalıdır. Kadınlar kendilerini e, başkalarına fitne olmamaya e, ne yapmalıdırlar? Hazırlamalıdırlar. E, fitne olmaması için gayret etmelidirler. Erkekler de kadınlara karşı fitne olmamak için gayret etmelidirler. E, hep birbirlerinin hayrını istemelidirler. Karı koca birbirinin hayrına çalışmalıdırlar. E, hayra davet etmelidirler. Zikre, ilme, e, ne bileyim ibadete, e, insanların iyiliğini istemeye, iyiliğine çalışmaya davet etmelidirler. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hepimize nasip eylesin. Rabbimiz fitne olmaktan, birilerini e, cehenneme düşecek olan işlere sevk etmekten veyahut da e, dünyada da zarar görecek işler, işlere sevk etmekten cümlemizi ve kadınlarımızı muhafaza buyursun. Kadın, erkek Rabbimizin kulu olduğumuzu unutmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. E, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olduğumuzu unutmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. Onun ümmeti olabilecek şekilde, ona yaraşır bir şekilde ümmet olabilecek işlere Mevla Teala bizleri muvaffak eylesin. Kendisine kulluğuna, kendisi, kendisinin kulluğuna yaraşır işleri yapabilecek e, şekilde e, bizlere yaşam tarzı hepimize ihsan eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.